Evet, sobanın üstünde şimdi çikolatalı saray sarması yapacağım. bir litre süt malzememiz, yani beş su bardağı süt, bir su bardağı un ve bir kaşık un ekliyoruz. bir su bardağı şeker ekliyoruz. bir su bardağı şeker, iki buçuk yemek kaşığı kakao ekledik. Pişmeye yakın bir kaşık tereyağı ekleyeceğim ve içine bir çikolata ekleme yapacağım. Keçi boynuzu tozu varsa da ekleyebilirsiniz, daha sağlıklı olsun diye. Biraz ondan da ekleme yapacağım. Şimdi iyicene karıştırıp şunları şöyle düzeltiyoruz. Topaklanmasını, topakları falan. Tepsimize bir yandan da fındık tozu yapacağım. Fındık tozu tepsinin en altına sereceğim. Hindistan cevizi tozu da ekleyebilirsiniz. Varsa elinizde. Bende olmadığı için sadece fındık tozu yapacağım. Burçak bisküvi de olabilir. Yulaflı bisküvi de serebilirsiniz. Artık elinizde ne varsa ona göre tepsinin altına yapışmaması için saray sarmamızın serpeceğiz. Evet, saray sarması için fındık tozlarımız hazır. Bu şekilde hazırladım. Evet, şimdi kuru bir tepsiye bunu yayıyoruz. Fazla da gelebilir sanki. Şöyle bir yayalım. Yok, tam gelecek herhalde. İyicene her tarafına yaymamız gerekiyor. Az daha rondodan geçirseydim daha iyiydi. Ama olsun, böyle de güzel olacak. İyicene yayalım ki yapışmasın. Muhallebisini dökünce. Evet, tepsimiz hazır. Şimdi muhallebi hazırlanıyor. Evet, muhallebimiz de pişiyor şu arada. Küçük Muhammed'in ellerinden. Evet, kaynadı. Muhallebimiz kaynadı. İçine bir tereyağı atıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
İçeriye tuttum.
Evet, içine çikolata da ekleyecektim ama benim küçük oğlan çikolatayı maalesef ki yemiş.
Anne damlattın azıcık hadi.
<laughs> Olmaz.
Tadını alamadım.
Ayıracağım sana.
Oh, oh.
Evet. Tamam, şöyle.
Şimdi tepsimize dökeceğiz.
Güle güle. Oh! Ağlıyor Esma. Miyav miyav diyeceğim.
Şöyle kaynadıktan sonra bir dakika daha karıştırmaya devam edin.
Miyav miyav de. Miyav. Bir sürü miyav de, hiç susma.
Yoksa un kokusu geliyor.
Miyav.
Evet.
Tekrar oraya çık. Tekrar yanıyor. Buraya böyle çık. Yok yok. Üç. Üç. Üç.
Az önce kaynıyor da şimdi göz göz. Şöyle kaynıyor, evet.
Böyle böyle, tamam mı?
Artık alabiliriz. Bir dakika daha karıştırdık. Kaynadığını gördük. Evet, tepsimiz de hazır. Fındık tozu ekledik biz. Köy evinde olduğumuz için market yakınımızda yok. O yüzden elimizdeki imkanlarla saray sarması yapacağız. Çikolatalı, fındıklı. Bakalım.
Kaşığımı alayım.
Şöyle hem çekim yapıp hem dökmek zor oluyor. O yüzden kamerayı kapatacağım şimdi. Evet, bu şimdi soğumaya gidiyor dolaba.
Defterimi
Soğuduktan sonra krem şantisini süreceğiz. Eğer sıcakken sürersek krem şanti erir. Anladın mı oğlum?
onu biliyorum.
Şimdi krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir bardak süt, bir poşet krem şanti ekledim. Şöyle tozu uçuşmasın diye önce bir karıştırıyorum bu şekilde. Evet, yayma işlemini yaptık tepside. Şimdi şu şekilde katlıyoruz. İşte bakın, kırılma, çatlama. Evet.